Türkiye Finans'ta bize bilgiden çok daha fazlasını katan her bir eğitmenimiz adıyla müstesna gelişim önderlerimizdir. Mesela katılım bankacılığı bir erdem meselesidir. Riskleri doğru yönetmek hayati öneme sahiptir. Bilgi sistemleri savaşında sektör lideri olmak kolay değildir. Müşteri deneyiminde atılan her adım sevinç kaynağıdır. Yeni işe başlayan her çalışma arkadaşımızınsa yılmaz bir destekçisi vardır. Eğitmenlerimizle her gün öğreniyor ve gelişiyoruz. Biz de beş yüz kırk iki eğitmenimiz adına yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde beş yüz kırk iki çocuğumuzun eğitimine TEGV aracılığıyla destek oluyoruz. Başta Türkiye Finans eğitmenleri olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.